Videomu paylaşacağım. Hazırladım. Şimdi filo dağılımını dahası beklenir yani. Gösterelim. Sabetay, FETÖ, PETÖ, P K K. Benim tahminime göre her şeytanlık buralardan yönetiliyor. Adil Öksüz'ün hücre evi mahallesi. O Fuat Avni. Adil Öksüz burada olacak da Fuat Avni olmayacak ha. <laughs> Evet. Bok decali diye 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 bokları çekti. Alo. Hepsi eski kayıtlarımda. Bok kaynıyordu. Gözümün önünde şuraya sıçtırıyordu. Namaz kılarken buraya. Penceremizin dibine tonla tonla. Komşuların penceresinin dibine. Bok dolu leğen dayatıyordu hastanın penceresine. Bakın şimdi gidiyor. Kafesin önündeki arabada sahneyi değiştirecek. Çekimimden haberdar olduğu için. Evet, güle güle komşu. Kısa video yayınlamıştır, o yüzden değiştiriyor. Beni şüpheci gösterecek. Sonra dizilişi çekelim. Sabaha uyandım. Boğazımda bir zorlama var. Sıvamışlar. Aha, temiz manzara yapmış. Ve <clears throat> nasıl gazlansa kabızım var. Onun yapıldığına dair bir işaret yaratık buraya. Buraya ben çıkarken göreyim diye. <clears throat> Burada bir şey göremiyoruz. Tek bir yaratık.
Bir ve bu peçeteler kaç gün önce, iki gün galiba önce temizledim. Tekrar yağıyorlar. Oraya da köşeye atmış. Boncurumun üstünüze de atıyor. Ve frekans yardım etti. Biraz boşalalım. Bu güve şeyi nasıl girdi, nereden, her yer kapalı. O sormayın be. Bir şey paylaş, paylaşıyorum. Anında güve. Çok yaşadım. Bir yorum yapıyorum. Anında güve. Bunun gibi. Suratıma suratıma. Bu güç onlara nasıl veriliyor? Ee, araştırmama göre övünülecek bir şey yaparak değil. Tam tersi. İşte bunun amaç oydu. Sabah sabah uyanır uyanmaz o, o eylemleri hatırlamam. Anında güve. Bodrum'da da öyle. Parkta da öyle. Bir bakıyoruz yok. Bir bakıyoruz bulut turladıktan sonra bulut kadar güveler. Bir frekans var buraya. <laughs> Bunlar videolarda yani. Karantina zamanında eskiden sık sık yaparlardı. Tam o e, beni davaya düşüren Ankara'dan gelen avukatın olduğu yerlerde, bunların sürekli gezdirdiği yerlerde. Hiç vazgeçmeden. Kayboldu frekans. Hı hı. Çay karıştırıyorum. Duyduk duymadık demeyin.
Bugünün sifonlarına susturucu takılmış birkaç kez. Fakat çok hafif. Sinekçik orada kendiliğinden mi öldü? O manzaraya bak. Hiçbir hafta sonu böyle bir manzara görmedik. Geliyorum kuşlar. Bir sinek kendini gösterdi. Eceline susadıysan gel. Evet. İyi, Allah razı olsun, kuşlar da içer. Zamanlama fakat saati tek tuttuğu saati benim balkona çıkmam. Çünkü saat dokuzsa geliyor. Dün saatte bir değiştirmiyorsan bu çeşmenin suyu nereden? Zamanlama mükemmel. Onu şüpheci gösterir. Şurada bir boş kap daha kaldı. Aa, mama da dolduracağız. Kimden izin aldın sen etrafa pislik saçmak için? <laughs> O içindekiler çürümüş, küflenmiş. Donk donk donk. Oraya yere atıyoruz. Öyle yaptık mı kap tertemiz oluyor. Bütün mikroplar, virüsler yere dökülüyor. Tekrar dolduruyoruz. Tertemiz, yıkanmış gibi oldu. Ve ben de şüpheci, takıntılı, hayır, topluma tehlikeli oldum. Bunlara kışkırtıyorum. Sen de yap. Şimdi gidin penceresine ilan asan, buralara yapmayın be diye yalvaranın oraya dayatın. Yuvayı dayattığınız gibi ve hayvanları. Orada yatan hayvan nasıl dökük dökük, hastalıklı, besbelli, hiç yerinden kımıldamıyor. Geçen gün gördüğüm aynı yerde. O bu çok şüpheci be. Aha, bir tane daha sucu geldi. Yetmez. O, o kabı, o kabın askeri. Öteki ötekilerin.
İlk defa gördüğüm bir tip. Mahalle mahalle damacanayla dolaşıyor. Belki artık sık sık göreceğiz. Manzara mükemmel. Hey Miralay ve Mirallay'ye dışarı çıkıyoruz. Herhangi bir böyle zamanlama tesadüfleri çıkarma. Bana açıkça çıktığın belli. Başkasına da çıkabilirsin belki. Sırf bana çıksan da. Dur, yine burayı yıkmış.
Ben gidiyorum.
Rüzgardan anlamıştım zaten. Yine yıkmış be. Müthiş esiyor. Sabah o yüzden öyle boğazım kalktım. Zatürre etmeye çalıştı. Pes yok değil mi? Sinekçiyi, komşu katili. Çık bir şey arkamızdan silkele. Büyü olur. İşte bu hemşire yöntemi ve Orhon yöntemi bebelere de yapılıyordur. Diğer apartmanda hastalananlara da. Bütün gece bodrum kapısını açık tutmuş. Kim bilir nasıl bir kokular hoşuna gitmedi ufak erkek çocukları demem. Çünkü orada bir doğrular var. Lokantadan çıkıyoruz. Bu sefer sineksiz geçti. Başka bir masayı seçmiş. Başka bir kurban var. Ee, aynı köpek, aynı giysi mağazasının dışında. Diğeri de seyahat ajantasının dışında. Asker gibi aynı yerde. Artı tam otobüsle geçerken Marmaray'ın girişine o siyah tanıdık köpek sermişler. O yüzden programı değiştiriyoruz. Oo, tekrar açılmış.
İyice kapatalım bu gerizekalı katil. Mana bulmasın kendisi açıldı diye. Bakın yani nereden uğraşsın böyle açma, ne kadar güç kullansın. Burası açılmaz. Bu pencereyi lağım kokuları, kimyasallar, gazlar, kokular ve binlerce binlerce sinek. Burada şimdi birkaç tane öldürdüm, tekrar döşemiş. Sokmak için komşulara bir tane daha burada tekrar bu sinek türünü ortaya çıkarıyorlar. Tekrar. O yüzden açtı. Güve de buradan geldi. O yüzden böyle pencere yaptılar buraya. O yüzden böyle bir kilit biz girip engelleyemeyeceğiz diye. Sadece içeriden açılıyor. Saçmalığa bak ve bununla açacağım. Bununla uğraşacağım. Böyle bir çirkef komşu katili pislik. Kapatıyoruz tekrar. Şeytanlara bak be. Evet, kim tepiniyor? Ne söylediklerimi mi dinliyorsun? Bu da şey için yıktı. Zika yazdım diye. Tekrar kapattım. Bu şey ancak müdahaleyle açılır. Burayı da yapıştıralım. Tamamdır, bu aradan bile esiyor, bir şey açmış orada pencereler. Pes edin lan. Evet. Bilgisayar doğru çalışıyor. Tekrar yok.
Eve geldiğimizde de bir bekleyen yoktu. Çünkü otobüs değiştirdik. Ve manzara değişiyor. Çalışıyor adam. Tavana çıkmış. Evet, bir saat bekleyemediler mi? Eminim buradaydılar. Otobüsün geldiği zaman. Şaşmaz. Çok sabırsız bunlar be. Sabırsız oldukları için böyle tezgahlarla, kumpaslarla açığa çıkıyorlar.